Bilardo ustası bir hata yapar ve top deliğe girmez. Karşısındaki adam kazanacağından emin bir şekilde sevinçle havaya fırlar. Ancak beyaz top bir yay çizdikten sonra tesadüfen siyah topun arkasında durur. Artık siyah topa çarpmadan pembe topa vurması imkansızdır. Adam pes etmek istemez. Bilardo masasındaki çeşitli açılara dikkatlice bakar ve bir açık aramaya başlar. Bir süre sonra masanın yanında garip hareketler yapıyordur. Rakibi onunla alay eder. Hareketlerinin bir maymununki gibi olduğunu söyler ve hangi yöntemi denerse denesin bu topa vurmasının imkansız olduğunu düşünür. Seyirciler de adamın kesinlikle kaybedeceğini düşünüp salonu birer birer terk ederler. Ancak adam hiç umursamaz. Hareket setini tamamladıktan sonra sopayı yerden alır. Gözleri güvenle parlıyordur. Ardından yüz metre koşar gibi hızla bilardo masasına koşar ve beyaz topa tüm gücüyle vurur. Gücü o kadar fazladır ki ıstaka bilardo masasını delip geçer. Bu güçlü darbeyle harekete geçen beyaz top siyah topu mükemmel bir şekilde atlatır ve pembe topa tam isabetle vurur. Rakibi gözlerini fal taşı gibi açar ve bu sahneyi inanamayarak izler. Sonunda bu adam şampiyonluğu kazanır.